Doğal tarım ilacı olarak kullanılma yönleri ve potansiyelleri var tıbbi aromatik bitkilerin. Aslında bu açıdan da, e, çok kıymetli bitkiler. E, itici ve çekici bitki türleri, e, tespit edilerek, e, işte intercropping'de Reyhan Hanım bahsetti, ara bitki olarak ya da çit bitkisi olarak bu bitkilerin tarıma kazandırılmasının çok önemli olduğunu, e, düşünüyorum. Yine bu konuda da önemli, e, olarak Ar Ge çalışmalarına ihtiyaç var değerli katılımcılar. Hasat, kurutma başlı başına çok önemli konular. Gerçekten konu uzmanları tarafından irdelenmesi gerektiği konular. Çünkü etken maddenin en az kayba uğraması için her biri, e, ayrı öneme sahip, e, yetiştirme tekniği paketi, e, içinde yer alan unsurlar. Dolayısıyla bu konuda da daha detaylı belki konuşma imkanımız olursa, e, daha detaylı değerlendirebiliriz. Ee, yine üretici birlikleri ve kooperatifleşme tıbbi aromatik bitkiler, e, yetiştiriciliğinde çok önemli bir unsur. Pazar olanakları ve pazar sorunları tıbbi aromatik bitkiler açısından gerçekten çok, e, konuşuyoruz, duyuyoruz. Bu konuda, bu konuda bize, e, çok, e, sor-, sorular geliyor, sorunlar geliyor. Aslında önemli konulardan bir tanesi ama ben, ben şöyle düşünüyorum. Tıbbi aromatik bitkilerin bu kadar pazar sorununun olma nedenleri, değerli katılımcılar, yeterli pazar araştırması yapılmadan aslında üretime geçilmesi, belki bu durum söz konusu olabilir. Yine dünya pazarlarına uygun standartizasyon sağlanamaması ve aslında ulusal boyutta da değerlendirdiğimde konuyu sanayi taleplerine uygun ham madde temin edilememesi konusu. İşte bütün bu konular aslında tohumluk kullanımının, e, doğru tohumluğun, doğru tescil edilen tohumluğun üretime aktarılması sonu, sorunuyla bizi karşı karşıya getiriyor aslında. E, yine, e, notlarımda coğrafi işaretler alınarak marka değeri yüksek ürünlerin pazara sunulması, işte Isparta Gülü gibi e, örnek verebilirim, artık bilmediğimiz yok. Isparta Gül Yağı, e, işte Sütçüler Kekiği, Sütçüler Gül Yağı, işte, e, Arapgir, e, Reyhanı, Antep sumağı gibi, e, yöresel anlamda, e, önemli genotiplerimizin gerçekten hem üretime, e, kazandırılması, e, hem de tarıma kazandırılması gerekiyor.
Hocam yavaş yavaş tamamlayabiliriz artık.
Evet, şimdi toparlayacağım. E, şimdi toparlayacağım. Şimdi artık iklim değişikliği çok konuşuyoruz. İklim değişikliği gündemde. Dolayısıyla bitkisel üretim deseninin değişmesi, e, gündemde. Bütün bunları baz alarak bu açıdan tıbbi aromatik bitkilerin potansiyeli konusunda aslında, e, önemli bir miktarda Ar Ge, Ar Ge çalışmalarına ihtiyaç var. Kurağa dayanıklı türler, sıcağa dayanıklı türler, marjinal alanlarda yetiştirilebilme potansiyeli olan türlerin tespitinde Ar Ge çalışmalarının önemli olduğunu Düşünüyorum. Yine ülkemizde sınırlı sayıda yapılan çalışmalarda yine ülkemiz genetik kaynaklarından olan türlerin bu açıdan da ön plana çıktığını düşünüyorum. İşte bir kekiğimiz, bir adaçayımız, anasonumuz, işte aspirimiz, aynı sefa bitkimiz ama böyle bir biyoçeşitlilikte sayacağımız on beş yirmi tür olmamalı. Bu konuda çok daha fazla Ar Ge çalışması yapılmış olmalı ve biz bu konuda çok fazla tür konuşuyor olmalıyız. Değerli katılımcılar, şöyle toparlayacağım. Ee, yine aslında minik bir not almışım. Ee, ağır metal e, oranı yüksek topraklarda fitoremediasyon çalışmalarının önemini vurgulamak istemiştim. Bu konuda da tıbbi aromatik bitkilerin potansiyelinin tespiti konusunda çalışmaların yapılması gerekiyor. Benim de kendi e, çalıştığım türler, e, Brassica ailesinden türlerin bu konuda önemli potansiyelleri var. Dünyada e, toprak ıslahı konusunda da bu amaçlı kullanılan türler ve eminim bir sürü tıbbi aromatik bitkinin de bu potansiyeli olabilir. Bu açıdan da artık topraklarımız da kirlendi. Bu türler tarıma kazandırılabilir. Amaç sürdürülebilir, etkili, güvenli ve ekonomik ürün temin etmek. Ee, şu Ar Ge çalışmalarının önemini de vurgulamışken birkaç cümle daha e, söylemem e, gerekiyor değerli katılımcılar. Şimdi ihraç kalem, kalemlerimizden olan değerli türlerimizin, değerli e, genotiplerimizin e, ıslah çalışmaları çok önemli. Ancak böyle bir biyoçeşitlilikte e, ticari önemi olmayan türlerin de Ar Ge çalışmalarına dahil edilerek potansiyellerinin tespit edilmesi, genetik kaynaklarımızın korunması, kayıt altına alınması açısından oldukça önemli görmekteyim. Yine e, e, bir şey daha soracağım.
Hocam tamamlayabilir miyiz? <laughs> Şey, ya da ikinci oturumdan biraz şey yaparız kısa.
Ülkemizin şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bu çok önemli görüyorum.
Tabii tabii buyurun.
E, yetiştirme teknikleri paketi her zaman konuşabiliriz ama bu biyoçeşitlilik e, açısından her zaman konuşma durumumuz olmuyor. Ülkemizin ithalat kalemleri incelenmeli ve bu ithalat kalemleri kendi genetik e, kaynaklarımızın potansiyeli var olan çeşitlerimizden yararlanma yoluna gidilmeli diyorum. Minik bir örnek vereceğim. Coşkun Bey müsaade ederse. Ülkemiz her sene yıllık e, bin ton civarında kahverengi ve ak hardal e, ithalatı yapıyor. Tamamen baharat ve hardal sosu yapımı kullanımı için. Oysa ki bu türler ülkemiz genetik kaynakları arasında var olan türler. Şimdi yeni bir TÜBİTAK projesi yaptık, sunduk değerlendirme aşamasında yerli genotiplerimizden elde edilen çeşitlerden hardal sosu yapacağız. Pınar, Pınar firması çalışma ortağımız projemizi de destekliyor. Sonuçlarını göreceğiz. E, bu türlü çalışmaların yaygınlaştırılması gerçekten çok önemli. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Şimdi iki tarımcıdan sonra bir eczacıya geçmek istiyorum. Bir eczacı bakış açısıyla tıbbi aromatik bitkilere yaklaşalım. Gazi Eczacılık Fakültesinden Doçent Doktor Asya Nazlı Gök. Sayın Gök, size de şu soruyu yönlendirmek istiyorum ilk soru olarak. Tıbbi ve aromatik bitkisel ürünlerin kalitesiyle ilgili piyasadaki mevcut durum nasıldır? Tarımcılar da bahsettiler hocalarımız. Burada standartlara uygun ürün önemli. Siz bu durumu nasıl görüyorsunuz? Teşekkürler.
Ee, öncelikle değerli katılımcıları hepinize saygılarımla e, selamlıyorum. E, şimdi piyasadaki kalite koşullarına baktığımız zaman aslında eczacılık fakültelerimizde bilhassa fitoterapi yüksek lisans kapsamında çok sayıda çalışma yapıldığını görmekteyiz. Ee, burada e, bu kalite parametreleri aslında e, incelenirken e, farmakope dediğimiz referans kitap e, baz alınıyor. Farmakope dediğimiz referans kitapta e, ilaç ham maddelerinin, yardımcı maddelerin e, tanıma, tanıma reaksiyonları, e, çeşitli analizleri ve kalite parametreleri üzerine e, bilgiler bulunuyor ve biz e, buradaki referanslardan yararlanarak piyasadaki e, kalite e, durumunu araştırıyoruz aslına bakarsanız. E, bu konuda e, çeşitli fakültelerde çalışmalar yürütülmüş. Biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk olarak e, kendi en son yaptırdığım bir yüksek lisans tezinde piyasada, e, aktarlarda, internet kaynakları ve organik çiftliklerden alınan yedi tane e, kara hindiba adıyla satılan örneğin e, farmakope e, uygunluğunu araştırdık. Burada baktığımız zaman e, yedi örneğin yedisinin de farmakopeye uygun olmadığını gördük. İlaveten e, yedi örneğin e, bu kimyasal profil açısından bilhassa bakıldığı zaman sadece iki tanesinin kara hindiba e, yani taraksakum olabileceğini, diğerlerinin muhtemelen olmadığını hem morfolojik özelliklerine bakarak hem kimyasal profile bakarak e, anlamış olduk. Şimdi e, bu bitki e, bir aslında baktığımız zaman Asteraceae familyası, yani papatyagiller familyasına ait bir bitki ve bu familya bitkileri aslında e, dış görünüş olarak birbiriyle çok karıştırılır. Bazıları evet sağlık açısından faydalıdır, hani kullanılabilir e, çeşitli rahatsızlıklara karşı ama bazıları da e, pirolizidin alkaloidleri gibi başka e, çeşitli e, toksik bileşikler gibi e, zararlı maddeleri içerir. Dolayısıyla doğru bitki olmadan ve e, farmakope kalitesinde olmadan bu şekilde piyasada ürünlerin mevcudiyeti aslında insan sağlığı açısından kullanıcılar tarafından ciddi risk oluşturmakta. Diğer bir başka çalışmada e, keten tohumları üzerine bir çalışma yürütülmüş. Yine farklı kaynaklardan sekiz örnek üzerine çalışılmış e, ve yine hiçbirinin e, farmakope e, Kalitesinde olmadığı, e, gerekli spesifikasyonları taşımadığı görülmüş. E, şimdi keten tohumuna bakacak olursak aslında keten tohumu e, Anadolu'nun bir kadim bitkisi, keten bitkisi. Hem tekstil sektöründe hem e, gıda ve ilaç sektöründe. E, bin dokuz yüz altmışlarda e, altı bin yedi bin ton kadar ülkemizde üretimi varken şu an bu artık neredeyse yok denecek kadar az durumda üretimi. Ve çoğu e, ürün aslında ithal ediliyor. E, tabii ziraatçı hocalarımız daha iyi bilir. E, ama hani bu duruma bakıldığı zaman e, bu ürünlerin, piyasadaki ürünlerin e, en azından araştırılan örneklere bakıldığı zaman hiçbirinin e, yine istenen kalitede olmadığı görülmüş. Diğer başka bir çalışmada e, kara mürver çiçekleri yine araştırılmış. E, şimdi kara mürver, e, Sambucus nigra aslında hem meyveleri hem çiçekleri e, kullanılan e, bir bitki ve e, piyasada şu an çeşitli gıda takviyelerinde yer alıyor. İşte e, soğuk algınlığına karşı bağışıklık güçlendirici ve çeşitli başka rahatsızlıklara karşı kullanılıyor. E, burada çiçekleri çalışılmış. on farklı yine çiçek örneği hem piyasadan hem internetten hem organik çiftliklerinden satın alınmış ve yine hiçbirinin e, farmakope kalitesinde olmadığı, e, gerekli normları içermediği, istenen spesifikasyonlara sahip olmadığı görülmüş. Şimdi e, bitki bazına bakıldığı zaman e, durum böyle. Yine başka bir bitki örneği, e, bu aslında çalışmaları, e, bu tezleri YÖKTEZ'den hani detaylı olarak incelemek isterseniz bulabilirsiniz. Aspir çiçeklerinde yapılmış. Şimdi aspir çiçeği aslında e, yine hani ziraatçı hocalarımız daha iyi bilir ama e, aslında dayanıklı bir bitki. Hem kuraklığa hem sıcaklığa e, dayanıklı bir bitki. Bunun üzerinde yine yapılan bir çalışmada on üç örnek e, incelenmiş yine farklı kanallardan ve yine maalesef hiçbirinin e, farmakope spesifikasyonlarına uygun olmadığı e, görülmüş. Şimdi bu farmakope spesifikasyonlarına uygun olmaması demek aslında bunun bir ilaç ham maddesi olarak uygun olmadığı anlamına gelir. İnsan sağlığı açısından o istenen kalitede olmadığı anlamına gelir. Şimdi bitki bazında bu böyle. Bir de piyasada çeşitli gıda takviyeleri var, bitki ekstrelerini içeren. Bunlarda durum nasıl acaba diye merak ettik. Ee, yine bir e, TÜBİTAK e, projesi kapsamında e, bir öğrencimle e, biz e, piyasada farmasötik formda, işte kapsül, tablet vesaire şeklinde farmasötik formda bulunan e, Sinara ekstresi içeren, yani enginar e, kapsüllerini inceledik. Bu enginar kapsüllerinin yine farmakopede çeşitli spesifikasyonları var. Yani en, enginar ekstresinin e, içermesi gereken çeşitli özellikler var. Yine e, orada biz piyasadan altı örnek bulabildik. Bulduklarımızın hepsini inceledik ve yine birçoğunun e, istenen kalitede olmadığı, İçermesi gereken e, maddeyi, e, klorojenik asiti e, istenen oranda içermediği, kimyasal profilinin e, beklendiği gibi olmadığını gördük. Yani aslına bakacak olursak piyasada durum maalesef e, pek parlak değil. E, yapılan çalışmalar bize e, bunun üzerinde aslında durmamız gerektiğini, gerek e, ziraatçı araştırmacılar olarak, e, gerek eczacılar olarak e, piyasanın e, ve hani kullanıcıların kaliteli ürüne ihtiyacının had safhada olduğunu göstermekte. E, dolayısıyla hani bunun üzerine ne yapabiliriz, bunu konuşmalıyız diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Hı hı. Şimdi e, Sayın Gök de önemli e, noktalara değindi. E, bir üretici gözüyle e, aronya yetiştiriciliğine e, biraz e, yer vermek istiyorum. E, Esra Cahil Evrensel, e, kendisi ziraat yüksek mühendisi, aynı zamanda da aronya bitki yetiştiricisi. Size de şu soruyu yöneltmek istiyorum Esra Hanım. Aronya yetiştirmeye nasıl karar verdiniz? Yetiştirme süreçleri hakkında e, bilgilendirir misiniz kısaca? Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ben Aronya'yla pandemi döneminde aslında tanıştım diyebilirim. Bağışıklığımı nasıl yükseltebilirim diye araştırma yaparken Aronya'yı gördüm ve üretmeye karar verdim. Uzman Eller Projesi'nden aldığım hibe desteğiyle Aronya'yı üretmeye başladım. Tesisimizi kurduk. Tabii bu hibe desteği yeterli miktarda değildi ama bana can suyu oldu diyebilirim. E, Aronya yetiştiriciliğinden bahsetmem gerekirse aronya e, yüksek antioksidan değerine sahip. İçeriğindeki vitamin ve minerallerden dolayı e, süper meyve diye anılan bir bitki. E, Kuzey Amerika kökenli, ülkemizde de iki bin on iki yılından beri e, üretimi yapılmakta. E, Gülgiller familyasından ve çalı formunda bir bitki. E, oldukça soğuğa dayanıklı, eksi otuz santigrat dereceye e, uykudayken e, dayanabilme gücüne sahip. E, Nisan e, ortası, Mayıs başı gibi çiçeklenme dönemi olduğu için ilkbahar geç donlarından da e, etkilenmesi e, daha az oluyor. E, suyu seven e, bir bitki. E, özellikle de meyve olgunlaşması döneminde e, bolca sulamak gerekiyor, susuz bırakmamak gerekiyor. Daha kaliteli ve iri e, aronyalar elde edebilmek için. E, P H, e, altı altı buçuk civarında, e, optimum üretim sağlanabiliyor. E, adaptasyon yeteneği çok yüksek bitki. Böylece farklı iklim ve toprak şartlarında rahatlıkla, e, üretilebilir. E, nazlı bir bitki değil aslında aronya. E, sadece işte püf noktalarına, e, dikkat etmek gerekiyor. Toprak analizi, su analizi yaptıktan sonra, e, uygunsa eğer, e, üretime, e, başlanılabilir. E, zararlısı var. E, baklazınlı en önemli, e, zararlısı diyebilirim. E, yani, e, çiçeklenme döneminde, e, bitki öz sıvısını emerek, e, meyve oluşmasını engelliyor. E, bu da tabii ki en büyük zarar oluyor çiftçi için. E, mavi leğen yöntemiyle ve elle toplanarak, e, bu böceği uzaklaştırıyoruz. E, hasat dönemi, e, Eylül ortası gibi, e, sıcaklık durumuna göre Eylül ortası gibi oluyor. Elle ve makineyle hasatı da yapılabiliyor. E, çoğaltılması, e, rahat, e, doku kültürüyle, e, çelikleme ve, e, dip sürgünü yöntemleriyle çoğaltımı da sağlanabiliyor. Sadece tohumlama yöntemiyle, e, önerilmez. E, bu da meyvelerde genetik, e, açılma olduğu için tohumlama yöntemi, e, çoğaltılmada önerilmiyor. E, e, yirmi beş yıllık bir bitki, en yüksek verime de beşinci yılında, e, ulaşa, ulaşıyor. E, ağaç başına, e, on iki ile on beş kilo arası, e, ürün alınabiliyor. E, en yüksek verime beşinci yılında geçiyor. E, benim bu dördüncü senem olacak. Geçen sene iki ton civarında, e, ürün elde ettim. E, bu sene de, e, beş ton civarı ürün beklentim var. E, rahat bir bitki, çok değerli bir bitki fakat çok fazla tanınırlığı yok. E, kime söylesem aronya üretiyorum diye, e, o ne diye bir soru geliyor bana. E, açıklıyorum, anlatıyorum. Bu sefer de ilaç gibi düşünülüyor. E, yok ben bir yemeyeyim onu, doktoruma danışayım. E, meyve gibi düşünülmüyor açıkçası. E, katma değerli bir, e, ürün aronya. E, İnşallah ileriki zamanlarda, e, daha fazla üretilerek, e, insanlığa sunulur diye düşünüyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi e, Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan uzman eczacı Gökçe Gelmez'e bir soru yöneltmek istiyorum. Gökçe Hanım, hoş geldiniz size. Ee, sorum şu, tıbbi ve aromatik bitkilerden geleneksel bitkisel tıbbi ürüne giden yolda Sağlık Bakanlığı ruhsatlandırma aşamalarındaki gereklilikler nelerdir? Kısaca bahsederseniz seviniriz.
Herkese merhaba. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan katılıyorum. Aslında e, sizlerin yaptığı çalışmaların son noktasıyız. Piyasaya çıkan ürün e, aşamasında son noktayı biz veriyoruz e, üretilen bitkilere diyelim. E, gerekliliklerimiz var. Biraz ürkütücü gibi görünüyor Sağlık Bakanlığı'nın istediği gereklilikler ama değil. Ee, az önce hocalarımızın da bahsettiği gibi etkili, kaliteli ve güvenli ürünün halka arzının sağlanması için bu gereklilikler e, istenmesi de iyi oluyor bir taraftan. O, hocamızın yüksek lisans tez çalışmalarındaki işte e, farmakope spesifikasyonlarının sağlanamaması, bu ürünlerin piyasada olması aslında Sağlık Bakanlığı gerekliliklerini sağlayamayan firmaların maalesef sektörde olmasından kaynaklanıyor. Ee, biz neler istiyoruz? Biz tıbbi bitki üreticisinden e, bitmiş ürün, yani formülasyon olup bir farmasötik forma ürünün e, konulmasına kadarki aşamadan nerelerden geçiyor bir ürün, hangi uygulamalar yapılıyor ve en önemlisi farmakope gereklilikleri sağlanıyor mu? Bunları görmek istiyoruz. Ee, üreticiden başlıyor ilk e, aşamamız, etki, bitki üreticisinden başlıyor. Burada daha önce e, iyi tarım uygulamaları koşulumuz vardı, hala var. Burada e, çiftçilerden veya tarımdan aldığımız olumsuz etki bu şekildeydi. İyi tarım uygulamalarını sağlayam- sağlanamaması şeklindeydi. Şu şekilde biz etkin madde üretiminde G M P belgesi, iyi imalat uygulamaları belgesini istiyoruz. İyi imalat uygulamaları belgesi kurumumuz tarafından düzenleniyor yerli üretici için. E, yurt dışında da yetkili otoriteler tarafından düzenleniyor. Bu koşulu sağlayabilmek için iyi tarım uygulamalarına uygun yerde üretim yapılıyor olması lazım. Etkin maddenin G M P belgesini alabilmesi için. Dolayısıyla kurumumuzda farklı bir daire tarafından e, aranan bir gereklilik artık bu. E, bitki üretimi yapıldıktan sonra, bu gereklilikler sağlandıktan sonra bir etkin madde üreticisine ihtiyaç var. Aslında şimdi az önce Tarım Bakanlığı'ndan da bahsedilip hani tıkanan yerde etkin madde üreticisi açacak oradaki yolu. E, tarımda yapıldı, üretildi, patentler alındı. Ondan sonra bir üreticiye ihtiyaç var. Etkin maddemiz bizim bitkisel drog veya bitkisel preparat olabilir.
Bitkisel drog dediğimiz bu tıbbi bitkilerin yaprakları, çiçekleri, kökleri tıbbi olarak kullanılan kısımlarıdır. Bitkisel preparat dediğimizde bu droglardan elde edilen uçucu yağ olabilir, ekstre olabilir, kuru ekstre, sıvı ekstre tiplerini biliyorsunuz. Bu şekilde e, ürün e, bitkisel drog, bitkisel preparata geçer. E, bunlar e, geleneksel bitkisel tıbbi ürünün etkin maddesi olarak değerlendirilebilir. Etkin madde üretiminde stabilite çalışmalarını biz görmek isteriz. En önemli istediğimiz çalışmalardan biri budur ki üretim aşamasında e, bitmiş ürüne gelene kadar hala e, bozulmadan veya bir toksik madde üretmeden kalabildiğinin bize gösterilmesini isteriz. Öncesinde de bitkisel drog aşamasında da aflatoksin, ağır metal çalışmalarının yapılması, bunların e, üründe kalmadığının gösterilmesi, e, bunun dışında çeşitli toksik olduğunu tahmin edebileceğimiz ürünlerin olmadığının bize gösterilmesini isteriz. E, bitmiş ürüne geçtiğimiz sırada da etkin maddede istenen gerekliliklerin neredeyse tamamı bitmiş ürün içinde geçerlidir. Aynı seride, aynı e, üretilen kapsüllerin her birinde standardın sağlandığı, aynı etkin maddenin aynı dozlamada devam ettiğini, bize ruhsat başvurusu yapılırken en az üç seride sunulmasını istiyoruz. Daha sonra piyasaya çıktığında da bunun bize zaten garantisini vermiş oluyor. Buna validasyon çalışması diyoruz ki tüm üretimde ben bu standardı sağlıyorumun bize gösterilmesi çok kıymetli. E, piyasaya çıktıktan sonra halk sağlığının riske atılmamasını sağlar ve etkili ürünün piyasada bulunmasını sağlar bu durum. E, bu süreç toplamda ruhsat başvurusundan e, ruhsatın alınmasına kadar geçen süre iki yüz on gündür yönetmelikte yazan şekliyle. Ama e, arkadaşlarımız tecrübeli ve donanımlı e, eczacı arkadaşlarımız var birimimizde. E, iki yüz on günü bulmadan da ruhsatlandırma sürecinin tamamlandığı ürünler var. E, bu şekilde ruhsatlandırıyoruz. E, soru olursa yine e, yanıtlayabilirim.
Teşekkür ederim. Tamam. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun. Ee, şimdi e, son konuşmacımız e, Murat Aslan Bey'e e, bir soru yöneltmek istiyorum. E, Murat Bey, e, size sorum da şu: Tarım ve Orman Bakanlığı'nın e, aslında ilde iki çalışmalarını yürütüyorsunuz sizler. Tıbbi ve aromatik bitkilere yönelik yapmış olduğunuz e, belki desteklerden kısaca bilgilendirirseniz e, çok memnun oluruz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, tıbbi aromatik bitkiler ve tarımı konuşuyor olmak gerçekten çok değerli. Ee, Buradan aslında başlamak istiyorum. Bu konuda e, Türkiye'nin çok büyük bir potansiyeli var. E, coğrafi anlamda üç tane e, büyük havzanın ortasında olan bir yer. İşte Avrupa, Sibirya, bunun dışında işte İran, Turan Havzası ve Akdeniz Havzası. Bu anlamda da e, tıbbi aromatik bitkilerin e, yetişim alanlarının e, sayısal olarak da çok fazla olmasını e, sağlıyor. Zaten hocamız biraz önce ifade etti. E, Türkiye'de yetiştirilmiş olan e, bitki sayısının fazlalığı e, Avrupa'daki Avrupa ile hemen hemen eş. Avrupa gibi çok büyük bir coğrafyaya rağmen Türkiye'de çok fazla bir e, ürün var. Yetiştirilebiliyor. E, genel anlamda da zaten tıbbi ve aromatik bitkiler e, doğadan toplanarak e, elde edilen, e, sonradan bazıları kültüre alınıp yetiştirilen ürünler. E, tabii konu başlığında e, bizim Ankara'da bu konudaki fırsatlar konusu vardı. İsterseniz biraz ona değinip ondan sonra bu destekleme konusuna geçmek istiyorum. Ee, biraz e, başlangıçta İlkay Hocam e, çok değerli bir şeyden bahsetti. Yani bu tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirilmesi aslında ziraatçılara çok büyük işler düştüğünü ifade etti. Ee, bu anlamda Ankara'da böyle bir fırsat var aslında. Türkiye'nin ilk kurulan ve çok değerli akademisyenlere sahip olan Ziraat Fakültesi e, ve Tarla Bitkileri bölümünde de bu konuyla ilgili bir e, çalışan hocalarımızın olduğunu ifade edelim. Son derece değerli bir şey. İkincisi Ankara'da Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü. Tohum ve Tescil Müdürlüğü'nün olması yine bu anlamda çok de değerli bir unsur. Ee, Ankara'nın bir başka